İki ayrı kişi, iki ayrı insanın hikayesi. O iki ayrı insanın kişilik yapıları, onların geçmiş travmaları, kendi anne babaları, anne babalarından gördüğü ilişki dinamikleri, bağlanma özellikleri, cinselliği işin içerisine koyuyoruz. Sonrasında bu iki insanın her şeyin yolunda götürdüğü bir ilişki yaşamasını bekliyoruz. Bir de işin içerisinde kendi ilişki tanımları ve bu ilişkiden beklentileri giriyor. Aile çift terapisi çok hassas, hassas olduğu kadar da ince çalışılması gereken bir konu. İnsanlar pek çok sebeple aile çift terapisine başvuruda bulunabiliyorlar. İlişkilerde insanlar belli bir dönemlerden geçiyor. Örneğin yeni evli bir çift, yeni çocuk sahibi bir çiftin yaşadığı sorunlarla çocukları evden ayrılmış bir çiftin sorunları, ilişkiden beklentileri, hayata bakış açıları farklı olacaktır. Peki aile çift terapisine neden başvuruluyor? İlk başta iletişim sorunlarından dolayı, ilişkinin yaratmış olduğu sorunlar ile, bir de bunun dışında psikiyatrik bir rahatsızlığı, depresyon, kaybı, kaygı bozukluğu, uyku bozukluğu, yeme bozukluğu sebepleriyle başvurabiliyorlar. Daha sonra bakıldığında aslında problemin ilişkiye dair önemli bir tarafının olduğu görülüyor. Bazen de çok net bir biçimde bizim bir sorunumuz var deyip aile çift terapilerine başvuruda bulunabiliyorlar. Aile çift terapisi dünyada çok eski değil. Fakat bu konuda çok yol kat edildi. Çok geniş çalışma alanına sahip bir konudur. Aile çift terapisine başvuruda bulunmak için danışma merkezimize müracaat edebilirsiniz.